Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde işaretleme kalemimiz var. İşaretleme kalemini niye kullanıyoruz? İşaretleme kalemini sattığımız hayvanları işaretlemek için olsun. Genelde hayvan pazarlarında satın aldığı hayvanları işaretleyen birçok müşterimiz var. Daha sonra toplu halde toplayabilmek için. Ya açık besi işletmelerimizde hayvanlar aşı yapılırken salık halde oldukları için karıştırmamak gerekiyor. Karıştırıp ikinciye aşı vurmamak lazım. Çünkü bazılarının dozajı sıkıntı yaratabilir hayvanlar için. Ne yapıyoruz? Diyelim bu hayvanımızı işaretledik. Bu hayvanımızı aşıladık. Aşıladığımız hayvana gelip şöyle bir işaret yapıyoruz. Ya da şöyle göstereyim. Şöyle ruj gibi alttan çevirerekten açılıyor. Şöyle hayvanımızı işaretliyoruz. Bu hayvanımız artık aşılandı. Bunun karışma ihtimali yok. Bundan sonra diğer hayvanlarımıza devam ediyoruz. Ee, ürünümüzün linkini alt tarafa bırakacağım sizler için. Oradan da ulaşabilirsiniz. Farklı birkaç markamız var. Ee, Top Marker ve raidex genel olarak tercih edilen markalarımız. Özellikle mezbahalarımız olsun, e, çiftçilerimiz olsun. Aradığı markalar bunlar oluyor. E, renk seçeneği olarak da geniş bir skala var. Kırmızı olsun, e, mavi olsun, siyah, yeşil, e, onun dışında mor var. Bu şekilde e, renk skalası da geniş bir ürün. İstediğiniz adetlerde alıp farklı işaretlemeleri farklı renkler içinde kullanabilirsiniz. Yani aşı için yeşil yaparsınız. İkinci bir ilaç kullanacaksınızdır. O ilaç için mavi kullanırsınız. Böylelikle karışmamış da olur. Ürünün e, kalıcılığı ile ilgili çok soru soruluyor ama bununla ilgili net bir süre veremiyorum. Çünkü hayvanın yağmur altında olması var, çamura girip çıkması var. E, kimi işletmelerde kullanılan otomatik kaşığlar var. Bunlar hep farklı farklı etkenler. O yüzden net bir süre veremiyorum ama en az e, iki haftaya kadar kalıcılık sağlar hayvanın üzerinde. Belirginlik noktasına gelince de bu sizin tamamen bastırmanızla ilgili. Bakın fazla bastırdığım zaman hayvanın üzerinde yeterince çıkış sağlıyor. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bu tarz ürün tanıtım videolarımız devam edecek. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi e, ve diğer hayvancılık yapan arkadaşlarınızın da bu konu hakkında bilgilenmesi için paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.